Sevgili gençler, Bahri Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. TYT kursumuz tam gaza devam ediyor. Bugün 15. derste periyodik problemler, periyodik işlemlere karşınızdayız. Peki periyodik problem ne demek arkadaşlar? Gayet basit. Periyot belli bir zaman aralığında tekrarlanan olaylardır. Yani bir gün 24 saat veya nöbet tutuyorum 5 günde bir. Bir hemşirenin nöbeti 3 günde bir gibi belli bir zaman diliminde belli bir aralıkla olan olaylardır. Peki nasıl? Hemen bakalım isterseniz. Evet, ne demiştik? Periyot belli bir zaman aralığında olan olaylardır. Nöbet tutmak veya gök olayları veya saatin geçmesi gibi birçok farklı örnek verilebilir. Hatta niye sadece zaman olsun ki? Pas vermek gibi. Herkes birine pas verdiğinde ve bunu belli bir sırayla yaptığında yine bakın belli bir periyot. Ben 1 3'e verdi, 3 5'e verdi, 5 7'ye verdi, 7 derken bir sıralama da yapmak mümkün. O zaman demek ki zaman periyodu veya sıra periyodu diye iki periyottan bahsedebiliriz. Şimdi gelin bunlara beraber örnek vereyim isterseniz. Mesela önce basit bir örnekle başlayalım. Bakalım şu an saatimiz kaç? Şu an saatimiz 13.48. Eğer saatimiz 13.48 olduğuna göre ve bugün günlerden diyelim ki pazartesi olsun. O zaman 24 saat sonra ne olur? Tabii ki yine 13.48 ama bu sefer ne oldu? Salı oldu. Bir 24 saat daha geçseydi. Yani bir gün daha yine 13.48. Bu sefer ne olur? Çarşamba. Peki bu sefer yolu biraz değiştirelim. Bu hani 24 saat gittik ya, ya 12 saat sonra ne olurdu? 12 saat, 12 saat, 12 saat geçseydi siz artık şunu derdiniz: hocam 12 saat geçti, saat 12 olsaydı 24 olurdu. Yani artan var. O zaman saat 01.48 ve günlerden salı derdiniz. Bir 12 saat daha geçseydi o zaman da 13.48 yine salı derdiniz. Bir 12 daha geçseydi bu sefer de bakın çarşambaya kaydım. Yani saat 01.48 çarşamba oldu. O zaman 12 saatte bir deseydim ve 36 saat geçse veya 24 saat geçse gibi kavramlar olabilir. Veya düşünsenize, bugün günlerden pazartesi oldu. 40 gün sonra hangi gün olur? 7 günde bir günler değişiyor. 40'ı 7'ye böldüm çünkü periyot 7. 7 günde bir değişiyor. O zaman 40'ı 7'ye böldüğümde kalan 35 fazla 5 mi var? Hemen sayardım. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Demek ki 5. gün cumartesi olurdu derdim ve örneğimi yapıştırırdım. Demek ki gayet basit. Önemli olan şey periyodun ne olduğunu bulmak. Gerisi gayet kolay. Gelin her birine örnek vermeye çalışayım.
Saat 13.07 ve 170 saat sonra acaba kaçı gösterir? Bakalım mı? Hatta sonra bir ek yapayım isterseniz. Saat 13.07 günlerden pazartesi. 170 saat var arkadaşlar. 170 saati gelin 24'e şöyle bir böleyim. Çünkü 24 saatte bir gün bitiyor. O halde bakın burada kaç kere var? 5 120 olur. 6 alsam 140 144 olur. Acaba 7 kurtarır mı? 140, 28, 168. Evet. Demek ki aradan 7 tane 24 saat, yani 7 tane gün geçmiş. Tam bir hafta geçmiş ve 2 tane saatta artmış. O halde 7 gün geçtiğine göre yine günlerden pazartesi oldu ve saatimiz artık 13.07 değil, 2 saat ekliyorum, 15.07 oldu bile. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve zevkli bir soru kapsamı var. Bugün günlerden çarşamba olsun. 311 gün sonra günlerden nedir? 311 günleri hatırlayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Demek ki 7 günde bir değişir. O halde 311'i 7'ye böldüğümde o halde 4 çarpı 7 28. Kalan 3. Yine 31'i 7'ye böldüm. Yine 4. 4 çarpı 7 28. O halde kalan kaç yapar? 3 yapar. Bakın 3 kaldı. Yani 44 hafta geçti. 44 hafta tam geçti. Artık çarşambadan sonra o zaman 3 gün saymalıyım. Perşembe, cuma, cumartesi. Çarşamba, özür dilerim. Bakayım bir daha dedim. Çarşamba, perşembe, cuma, evet, cumartesi. Demek ki benim aradığım gün cumartesidir. Bir başka sorumuza bakalım mı? Bugün günlerden pazar. 159 gün önce peki neydi? 159 yine haftalık bir kavram. Yani 7 günümüz var. 7'ye bölüyorum. 15'te 7 2 defa var. Çıkarttığımda 1, 9. 19'da 7 2 defa var. O halde buradan kaç kalır? 5 yapar. Dikkat edin 5 çıktı ama dikkat. Önceye gidiyorum. Hep sonra soruluyordu. Hadi pazar gününü şöyle bir koyalım. 5 gün geriye gidiyorum. Cumartesi, cuma, perşembe, çarşamba 1, 2, 3, 4, 5. gün geriye doğru saydığımda 5. gün salı yapar ve sorumuz biter. Gördüğünüz gibi sorular gayet basit. Saat, hafta, az sonra geliyor. Yıllar geliyor. Hadi başlayalım. Peki 5 basamaklı 25.974 sayısı yan yana yazılıyor. Hem de 11 defa. O halde 55 basamaklı bir sayı elde ettiniz. 23. rakamı acaba nedir? Dedik ya sadece zaman olmaz. Paslaşma, isim sıraları veya burada olduğu gibi Sayı kavramlar olabilir. Şimdi bakalım isterseniz. 25.974. Bir tane daha yazalım mı? 25.974. Dikkat edin. Her 5'te bir tekrarlıyor. Her 5'te bir tekrarlıyor. O halde 23. rakam diyorsa 5'e böldüğümde burası 4 yapar. O halde kalan kaçtır? 3'tür. Yani 3. rakam benim aradığım rakamdır. Haydi devam edelim. Aydın kelimesini alıyoruz ve 100 kere yan yana yazıyoruz. Aydın arkadaşımıza buradan selamlar olsun. Evet, Aydın hocam, Aydın Hoca ne yaptı? Yazdık, 100 kere yazdık. Yani aslında burada 500 tane harf kullandık değil mi arkadaşlar? Şimdi peki o zaman 192. harf ne olur? Her 5 harfte bir tekrarlamıyorum arkadaşlar. O halde ne olacak? 192'yi 5'e böldüğümde tabii ki kalan 2'dir. Bunu bulmak çok çok kolay. O halde biz ikinci harfe gidiyoruz. Y harfi ikinci harftir ve cevap bitti bile. Peki bir pilotu bulalım bakalım. Pilot 3 günde bir uçuşa gitmektedir ve ilk uçuşunu pazar günü yapan pilot 23. uçuşunu hangi gün yapar? Burada özellikle bir nüans ekleyeceğim. Oraya aman dikkat ama az sonra. Peki 3 günde bir nöbet tutuyor. Şimdi ilk uçuşunu yaptı mı? Yaptı. Günlerden pazar. Şimdi arkadaşlar birinci uçuş, ikinci, üçüncü, dördüncü. Niye bunu yazdığımı az sonra anlayacaksınız. Birinci uçuştan ikinci uçuşa kadar 3 gün bekleyecek değil mi? 3 günde bir. Sonra 2'den sonra 3 gün bekleyecek. 3'ten sonra 3 gün bekleyecek. Yani ilk uçuştan sonraki her uçuş için 3 gün bekleyecek. Doğru mu? Ama dikkat edin. Birinci uçuş için bir başlangıç 0 diye bir değer olmaz. İlk uçuşa gidersiniz, başlarsınız. İlk dersinizi yaparsınız. İlk ders için de 3 gün beklemezsiniz. İlk uçuştan yaptıktan sonra 3 gün beklersiniz. O zaman demek ki burada 3 günde bir uçuş yapıyor. 23. uçuş diyor. Birinci uçuş için beklemedi. Niye burada uzattım? Çünkü ben 23'ten 1'i çıkarmak zorundayım. Çünkü ne dedik? Birinci uçuş için beklenmez. O halde arada bakın 23. uçuşa kadar 22 tane 3 araya kalacak. O halde 22'yi ben 3 ile çarparsam burası 66 yapar. Yani 66 gün geçmiş. O halde 66 yine gün sorusu 7'ye bölmek zorundayım. O halde buradan kaç gelir? 9'a çarptığımda burası 63 yapar. Burası kaç yaptı? 3 yaptı. O halde demek ki kalan 3 pazar ilk uçuş muydu? Pazartesi, salı, çarşamba. Buyurun uçmaya başlıyoruz.
Peki notum neydi? Ona geleyim isterseniz. Şimdi arkadaşlar burada ilk uçuşu pazarda da 23. uçuş ise. Ya şöyle bir cümle ekleseydim ben buraya. İlk uçuşunu pazar günü yapan pilot ilk uçuşu hariç deseydim işte o zaman bir çıkarma gerek yok. Direkt ne yapacaktım? 23'ü 3 ile çarpıyorum ama aman aman dikkat. İlk uçuşu hariç dersem çıkarmıyorum. İlk uçuş varsa orada 23 ise bir eksiltmeyi kesinlikle unutmuyorum. Bu sefer iki arkadaşımız var. Zeynep ve Şevval. Zeynep 4 günde, Şevval 6 günde bir izin yapmaktadır. Garip bir durum, farkındayım. İkisi birlikte ilk izinlerini pazar günü yaptıklarına göre 11. kez birlikte hangi gün izin yaparlar? Beraber izin yapmaları lazım. Doğru mu? O zaman bunlar beraber nasıl izin yapar? Biri 4 günde, birisi 6 günde izin yaptığına göre bunların ortak bir izni olması lazım. O zaman 4'ün ve 6'nın katı. Yani 12 günde bir izin yaparlar demek lazım. Ne yaptım? Biri 4 günde bir, biri 6 günde bir izin yapıyor. Ben de aldım bunu şöyle yaptım. 4'ün ve 6'nın katı. Bakın ekok. O yüzden bu konu burada zaten. O halde ne oldu? 12 günde bir bunlar izin yapıyor. İkisi birlikte ilk izinlerini pazar günü yaptıklarına göre 11. kez. Şimdi ilk izin hariç dememiş, fark ettiniz mi? O zaman yine 11'den 1 çıkarttım ve 10 buldum. 10 ile 12 günde bir madem izin yapıyorlar, 12'yi çarptım. Burası kaç yaptı? 120. Artık 120'yi ne yapıyorum? Gün sorusuysa 7'ye bölüyorum. Burada kaç yapar? 12'de 7 bir defa var. 7'yi çıkarttım. Buraya kaç kaldı? 50. Burada 7 kere var. Buradan kaç yapar? 49, 1. Bir gün geçmiş. Pazarsa artık bir pazartesi günü hafta içi inanın piknikleri çok güzel boş oluyor. Bir gün rahat olursanız deneyin, tavsiye ederim. 1. Şimdiki sorumdaysa biraz bizi uğraştıracak olan bir soruya karşı karşıyayız. Bugün günlerden 27 Mart 2020 Çarşamba olsun. Gününe kadar verdik. Peki 4 Kasım 2023 günü olsa acaba hangi gün olurdu? Bir kere epey bir zaman geçtiğinin farkındayım. Peki hemen bakalım. Burada bir kere iki tarih arasındaki farkı gelin beraber bulalım. 27 Mart 2020, yani tabii üstte önce şunu bir yazalım müsaadenizle. 4 Kasım 2023'ten acaba 0, 4, 11. ay 2023. Diğerinde ise bakın ne oldu? 27 Mart 3. aydayız. 2020. Acaba çıkarsa bir kere kaç gün kalıyor? Yaş bulmayla aynı mantık arkadaşlar. Şimdi 2023'ten 2020 çıkarsa bir kere 3 yılın çıkacağı çok bariz belli. 11'den 3 çıkarsa 8 çıkacak ama 4'ten 27 çıkmıyor. Gelin şuraya bir tane ay verelim. Burası kaç yapar? 34. 7, 27 çıkarsa 7 gün. Burada 10 ay kaldı. Buradan da o zaman 8 mi kalır? O zaman pardon 7. O zaman demek ki 27 Mart'tan sonra bizim 3 yıl 7 ay 7 gün geçti. Evet, epey eziyet, uzun çarpmalı bir soru dediğinizin farkındayım. Peki o hale hemen bakalım. 7 gün. Burada 7 çarpı ay yani 30 artı burada 3 yıl 3 tane 365 mi geçti? O hale gelin biraz bu hale pratik hale getirelim. Peki doğru mu yaptık fakat? Şimdi bu tarih olduğu için bu yazdığımız tam da doğru olmadı aslında. Niye? Çünkü şurası 210 gün gerçekten geçer mi? Hemen onu bir düzelteyim bir kere. Bakın şimdi 3 yıl geçti. Onunla başlayalım. 3 yıl geçtiyse bir kere 900, 180, 1080 yani 1095 gün zaten 3 yıldan geçti. Ama bu 7 ay muhabbeti ilginç. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hani bakın şu yüzden diyorum aslında. Eğer aylar 30 gün olan 12 ay olan bir yıl üzerinden standart hale getirseydi bu kadar uğraşmazdım. Ama tarihler çok net. O yüzden de bizim burada mutlaka günleri, ayları, ayların kaç gün olduğunu kale almak zorundayız. 3 yıl tam geçmiş, 1095 gün geçti. Onu ben değiştiremem ama aylar içinde değişen günler gerçekten 7 Temmuz bu arada 7 ay geçerken gerçekten 210 gün geçer mi? Bakın beraber bakalım isterseniz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz. Şimdi bunu bir toparlayalım arkadaşlar. 31, 60, 91, 121, 122, 152, 182, 213. Fark ettiniz mi? 7 ay 1 yılda aslında 210 değil 213 günmüş. Peki buraya bir de kim gelecek? Hatta onu hemen yazalım. 213 gün. Bir de 7 gelecek aslında. Bakın şöyle bir toparlayalım. <coughs> Pardon.
5, 10, 15'in 5'i elde var 1. 10, 1 daha 11'in 1'i. 1'i verdik buraya 3. Bu da kaç yaptı? 1313. Şimdi 1315 pardon. 1315'i toplam gün sayısını buldum. O zaman ben buraya ne yapıyorum? 7'ye bölüyorum. 13'te 7 bir defa var. Burası 7 yapar. Etti bura 6. 61'de 7 8 defa var. Burası 56 kalan 5. Bir 5 daha geliyor. 55'te 7 8 kurtarmaz. 7 yapsak 49. Demek ki kalan ifade işlem hatası yapmadıysam 6. 6 gün geçmiş. Çarşambaydı. O halde Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı. Demek ki ne yapar? Günlerden salıymış. Burada özellikle bir not eklemek istiyorum. Arkadaşlar burada 2020'den 23'e geçtik. 2024'ün katı. Yani Şubat ayı geçmiş. Unutmayın. Şubat ayı 4 yılda bir 4'ün katı olan yıllarda ardışık yıldır ve bir gün fazladır. Eğer biz Mart değil de Ocak'tan başlatsaydık Şubat'tan bir fazla gelecek diye bunu bir ileri atmak zorunda kalırdık. Hadi son soruma geleyim. Çok güzel bir soru. Dairesel bir oyun <coughs> alanında konumları şekilde gösterilen Ali, Büşra, Cem, Deniz ve Ekin 5 tane arkadaş var ve top oynuyorlar. Peki oyunun kuralı ne? Bu oyunda her seferinde elinde top bulunan oyuncu ok yönünde kendinden sonraki ikinci oyuncuya top veriyor. Hatta bakalım örnek diyor. Ali topu Cem'e verecek. Ali Cem'e verdi. Yazalım mı? Ali, Cem. Cem kime veriyor arkadaşlar? Kendinden sonra ikinci Ekin'e veriyor. Değil mi? Kendinden sonraki ikinci. Ekin kendinden sonraki ikinci Büşra'ya verecek. Büşra kendinden sonra ikinci Deniz'e verecek. Deniz de Ali'ye verecek. Ve bu oyun bu şekilde devam edecek. Bir şey fark ettiniz mi? A, C, E, B, D, A'ya geri döndü. Yani demek ki bu 5'te 1 tekrarlıyor. Tekrarlayacağına göre 199 diyor ya. 199'u 5'e böldüm. Demek ki top kime gider? 4, pardon özür dilerim. Artan 4'tür. O zaman 4 numaraya gidiyoruz. Yani top kimde arkadaşlar? Tabii ki B kimdi? Top Büşra'da. Şimdi soruyu tekrar okuyalım. 199. seferde pas veriyorlar. Topu kim alır demiş. Şimdi bakın.
Top Ali'de, top Cem'de, top kimde? Ekin'de, top kimde? Büşra'da. Ama ne diyor? 199. sefer, yani 4 kaldı ya. Top Büşra'da. O halde Büşra pas verecek. Büşra kime pas verir? Tabii ki bakın Büşra Deniz'e pas verir. O halde 199. seferde topu Deniz alır. Dikkat edin. Top kimdedir demiyor. 199. pasta. 199 kez bunlar oynarken bunlar pası kime veriyor? Tabii ki Deniz'e veriyor. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadar. Her zaman dediğim gibi canlı kalın, diri kalın, Bahri Hoca'yla matematikte kalın.